Arkadaşlar selamlar. onuncu sınıf matematik kazanım kavrama testi otuz birin sorularını çözerek devam edeceğiz. Konu özel dörtgenler. İlk soruyla başlayalım. Verilen bilgilere göre D A B açısı kaç derecedir? Arkadaşlar iki yardımcı doğru ekleyelim şöyle. A B C D'ye paralel olduğu için arkadaşlar bakın şimdi şurada iki tane ters açı var. Bu açıyla bu açı aynıdır. Çünkü C D ve A B paraleldi. Ters açılar kalıyor. Bunlar zaten aynı arkadaşlar, bakın. Doğrudan şöyle işaretleyebiliriz. İki açı aynıysa üçüncü açılar da aynıdır arkadaşlar. Şimdi nasıl bir benzerlik kurabiliriz? Burası G dersek D C E üçgeni ile D'ye karşılık gelen açı G, C'ye karşılık gelen B, E ortak. Şimdi bakın şu, şu ikisinin eşit olduğu zaten verilmiş. Açı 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 ortaklığı var, benzerliği. İki kenarda ortaksa diğer kenarlar da aynıdır. Burası dört ise yani D C'ye karşılık gelen G B de dörttür. E, D E üç kök üç ise bakın şu ikisi G E de üç kök üçtür. Şimdi şu üçgende Pisagor kullanırsak arkadaşlar altının karesi otuz altı, üç kök üçün karesi yirmi yedi, çıkardınız dokuz, karekökü üç. Şimdi açının karşısındaki üç hipotenüsün yani bu altının yarısı olduğuna göre bu açı otuz derece arkadaşlar. Şimdi A D G büyük üçgene bakın, yani şu üçgene bakın. Burada da iç açılar toplamı yüz seksen, burası doksan, burası otuz, yüz yirmi, o zaman buraya da altmış derece kalır. D. İkinci soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre D B A açısı kaç derecedir? Bize arkadaşlar C E eşittir C F verilmiş. Sonuç olarak bakın e, sorulan açı D B A'ydı bu arada. Şuraya X dersek. Bakın aynı açı burada da var arkadaşlar, ters açı oldukları için. Aynı açı bakın şu iki kenarda birbirine eşit olduğu için, yani e, köşegenlerin kesişim noktasından köşeler olan uzaklık dikdörtgende eşit olduğu için bu açı da x arkadaşlar. O zaman şunu yazabiliriz. Bakın buradaki açı kendine komşu olmayan x ve kırk sekizin toplamı olduğu için bu dış açı buraya kırk sekiz eksi x yazabiliriz. Bu iki kenar birbirine eşit olduğu için burası da aynı arkadaşlar. Bunların x'i de kırk sekiz artı x. Şöyle x'in ortak olacak şekilde kırk sekiz artı x yazalım. Şimdi bu üçgende iç açılar toplamını uygularsak iki tane kırk sekiz artı x var. Yani doksan altı artı iki x, bir tane de x var. C köşesi, bunlar yüz seksen. Bütün ifadeleri üçe bölelim. otuz iki artı x eşittir altmıştan x eşittir yirmi sekizi bulduk arkadaşlar. C. Üçüncü soruya devam edelim.
Verilen bilgilere göre F A E açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar A B C'de bir paralel kenar. Haliyle komşu köşelerdeki açılar toplamı yüz seksen olduğundan arkadaşlar bu köşeye yüz derece kalır ve açıortay olduğu için ikisi de elli. Burası da elli, burası da elli. Şimdi ters açılar olduğu için arkadaşlar şu açıyla şu açı da aynı olduğu için biz şuraya da elli derece diyebiliriz. O zaman arkadaşlar şu üçgende iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için bize sorulan F A E yüz seksen eksi yetmiş eksi elliden altmış olur. Cevap E. Dördüncü soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre C F D açısı kaç derecedir? Arkadaşlar A C köşegeninin aynısı olan B D köşegenini de biz ekleyelim. Çünkü şurada kullanacağız. Şimdi B E'ye x dersek buraya A C iki x, A C iki x ise B D de iki x arkadaşlar. Şuraya yazalım. B D de iki x. Yani şurası iki x. B E'ye x dedik. Bakın arkadaşlar şuradaki dik üçgene bir kenar hipotenüsün yarısı ise arkadaşlar hemen pardon fazla sildik kenardan. Hemen arkadaşlar o yarımı gören açıya otuz deyin. Bu otuz ise arkadaşlar e, buradaki iç açılar toplamı yüz seksen haliyle buraya altmış kalır. yirmisi orası kırk buraya kaldı arkadaşlar. Bize sorulan açı hangisiydi? C F D. Şurası soruluyor. Şimdi bakın orayı bulmak için e, şunu kullanabiliriz. Burası kırk derece ise arkadaşlar dikdörtgenin e, köşegenlerin kesiştiği noktadan e, köşelere olan uzaklıklar eşit olduğu için bu ikisi burası da kırk derece. O zaman arkadaşlar buradaki dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamı olduğu için seksen derece. Benzer şekilde bize sorulan C F D açısı e, iç açılar bakın şuradaki iç açılar yüz on derece otuz ve seksen var. O zaman C F D de yetmiş derecedir deriz arkadaşlar. B. Beşinci soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre A D K açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bize verilen e, şu bilgiyi kullanacağız. D C C K'ya eşitse, yani burası buraya eşitse arkadaşlar, buradaki açı yirmi ise haliyle buradaki açı da yirmidir. Şimdi şu dış açı arkadaşlar kendine komşu olmayan iki iç açı olan on ve yirminin toplamı olduğundan burası otuzdur. Bize sorulan A D K şurası. Bakın arkadaşlar şimdi A B C D'nin paralel kenar olduğunu söylemiş. Yani şu A D ile C B birbirine paralel. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz. Bu ve bu birbirinin ters açısıdır. Ha, o zaman yani şurası otuz derece olduğuna göre burası da otuz derecedir. Cevap D. Altıncı soruya devam edelim.
Verilen bilgilere göre D C B açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar A B C'de bir yamuksa, e, burası yüz otuz ise buradaki açının da onun bütünleri olan elli derece olması lazım. Haliyle burası elli derece ise açıortay olduğu için burası yirmi beş, burası yirmi beş. Bize bir de A C eşittir C B denmiş. Yani burası buraya eşitse, burada yirmi beş varsa burada da yirmi beş vardır. O zaman arkadaşlar şuradaki iç açılar toplamı yüz seksen olması gerektiğinden iki tane yirmi beş var elimizde, elli. O zaman burası yüz otuz. Benzer şekilde bunların toplamı yüz seksen yamuktu arkadaşlar. Bunların toplamı da yüz seksen. Yani bu yüz otuzu bulmamıza bile gerek yoktu. Çünkü bu açı yirmi beş ise bu açının tamamı yüz seksen eksi yirmi beşten yüz elli beşti. yüz otuzdan çıkaralım, hatta şunu da yazalım. Cevabımız C. Sonraki soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre E A B açısı kaç derecedir? Arkadaşlar eşkenar dörtgen olduğu bize söylenmiş. D C eşittir E D. Onu da işaretleyelim. Burası buraya eşit. Eşkenar dörtgen olduğu için bunlar da aynı arkadaşlar. Şimdi bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Burası yetmiş altı ise arkadaşlar, o zaman burası da yetmiş altıdır. İki kenar ortak. Şimdi burası yetmiş altı ise burayla toplam yüz seksen olması gerektiğinden arkadaşlar buraya da yüz dört diyebiliriz. Benzer şekilde burası da yüz dört olmak zorunda. Öncelikle şu açıyı bulalım arkadaşlar. Bu açı için bu üçgende iç açılar toplamı yüz seksen olması gerektiğinden yüz seksenden yüz elli ikiyi çıkardığımızda burası yirmi sekiz. Buranın tamamına yüz dört demiştik. O zaman yüz dört eksi yirmi sekiz yetmiş altı şuraya kalır. Bize sorulan E A B şurası. Orayı bulmak için arkadaşlar şuradaki şu iki açıyı da bulabiliriz. Çünkü eşit kenarlar aynı olduğu için burada. yüz seksenden yetmiş altıyı çıkardık. yüz dört yarısı elli iki. Şimdi bu açının aynısı burada da var. E, haliyle yetmiş altı eksi elli ikiden buraya yirmi dört kalır. E. sekizinci soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre D C E açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bize sorulan burası, buraya x diyelim. Şu bilgiyi kullanalım. B C eşittir D E diyor. Şurası ve şurası eşit. Paralel kenar olduğu için arkadaşlar bu kenarla bu kenar birbirine eşit olduğu için biz buraya da aynı deriz. İkinci bilgiyi kullanalım. A B eşittir C E diyor. Şimdi A B şurası, C E de burası. Şimdi benzer şekilde paralel kenar A B C D eşit olduğu için biz buraya da aynı deriz.
Şimdi arkadaşlar şuraya Y diyelim bakın. Kenar eşitliği olduğu için burası da Y. Şimdi bu ve bu ters açılar olduğu için birbirine eşit. O yüzden buraya da Y diyebiliriz. Ben kenar eşitliğinden burası da Y arkadaşlar. Paralel kenarda çapraz köşelerdeki açılar birbirine eşit olduğu için Y eşittir x artı biri yazalım arkadaşlar şuraya. Y eşittir x artı yirmi bir. Şu üçgende iç açılar toplamı yüz sekseni kullanırsak iki y artı x eşittir yüz seksenden y yerine x artı bir yazdığımızda iki x artı kırk iki artı x eşittir yüz seksenden üç x artı kırk iki üç x eşittir yüz seksen eksi kırk iki yüz otuz sekiz. Buradan x eşittir kırk altıyı bulduk arkadaşlar. A. dokuzuncu soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre A F E açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın. Bu açı yirmi derece. Burası doksan olduğundan burası yetmiş derece. Burası da yirmi derece. Burası doksan olduğu için arkadaşlar şuraya da yetmiş derece kalır. Şimdi arkadaşlar şu benzerliğe bakın. C D E ile açı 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 benzerliği, D'ye karşılık gelen köşe B, yetmişe karşılık gelen F, C'de ortak. Şimdi arkadaşlar B C kenarı da C D kenarına eşit olduğu için, yani bu ikisi birbirine eşit olduğu için, yani şu benzerlik var. Kare olduğu için birer kenarda ortaksa diğer kenarlarda birbirinin aynısıdır. Yani burası buraya eşit, burası buraya eşit, haliyle burası da buraya eşit. Bu ikisi birbirine eşitse arkadaşlar şu üçgene bakın. O zaman şu açıya ne kalır? kırk beş kalır. Bu açıya da kırk beş kalır. Şurayı temizleyeyim biraz. Şu açıya da kırk beş kalır. Bize sorulan A F E açısı. Buranın tamamı yetmişti. O zaman şu A F E açısına da yetmiş eksi kırk beşten yirmi beş kalır arkadaşlar. C. Sonraki soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre E B D açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar A B C'de bir kare. C D eşittir C E denmiş burada. Yani şöyle işaretlersek karenin bir kenarıyla şurasıyla C E aynı denmiş. Bu bir kare olduğu için arkadaşlar C D ile de B C eşit olduğundan buraya da aynısını yazabiliriz. Şimdi burası doksan olduğu için arkadaşlar yirmi dört eksi altmış altı buraya kalır. Şu iki açı birbirinin aynısı olduğundan arkadaşlar onlara da yüz seksen eksi altmış altı yüz on dört ikiye böldünüz elli yedi yazabiliriz. Yani şurası da elli yedi. Buranın tamamı da elli yedi. Şimdi kare olduğu için arkadaşlar şu açı kırk beş derece olduğu için buraya elli yedi eksi kırk beşten on iki derece kalır. Bize sorulan E B D açısı. Cevap A. Son soruya devam edelim.
Verilen bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar katlama sonrasında C noktası G noktasına gittiğine göre bu ikisi birbirine eşittir. Şu ikisi de birbirine eşittir arkadaşlar. B C ile de A D eşit. Şunu da işaretleyelim. Tabi burası ile burası da aynı olmak zorunda arkadaşlar. Ve son olarak şimdi şu kenara şöyle dersek burası da buraya geldiğinden ve hatta arkadaşlar bakın katlama sonrası B noktası da D noktasına gittiğinden burası da onlara eşittir. Yani burada da bir ikizkenar üçgen oluşmuş. Şimdi arkadaşlar buraya alfa derseniz bakın. Burası doksan eksi alfa olduğundan, burası doksan derece olduğundan burası da alfadır. O zaman buraya da doksan eksi alfa kalır. O zaman burası da alfa. Bakın şu iki üçgen zaten birinci ifadede verilen D A E ile E G, D G F üçgenleri birbirinin tamamen aynısı, eş üçgenler. Hem üç açı ortak hem de üç kenar birbirinin aynısı. Bunlar eş üçgenlerdir deriz. Şimdi arkadaşlar bu verilen bilgilerle A E D açısı otuz derecedir. Yani alfa otuz derecedir dememiz mümkün değil. Bunu destekleyen hiçbir bilgi yok. Yani şu iki kenar arasında bir bağlantı verilseydi bize ya da bu üçgendeki kenarlar arasında böyle bir ifade kullanabilirdik. Buna kesinlikle doğru diyemiyoruz. D G F E bir deltoiddir diyor. Yani deltoid olabilmesi için ya bu x eşit olacak arkadaşlar, bununla ilgili bilgi yok. Ya bu x eşit olacak, yani kalanlar da eşit olacak şeklinde. Ya bunu da destekleyen bir bilgi yok. O yüzden buna da kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. O yüzden cevabımız yalnız bir A. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümüyle bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.